Bunu devletin resmi rakamlarıyla açıklamanın daha doğru olduğunu düşünüyorum. Biz göreve geldiğimizde bu şehir göç veriyordu. Ve son yirmi yılda her sene göç veren bir il olarak, şehir olarak maalesef hep geriye gittiğimizi hepimizin kabullendiği ama bir türlü tartışmaya cesaret edemediğimiz bir konuydu. Ben göreve geldiğimde şehrimizin merkez nüfusu, merkez nüfusu iki yüz kırk altı bin, il nüfusu da yaklaşık beş yüz yetmiş sekiz bin civarındaydı. Şu anda beş yüz seksen bin. Yani il nüfusu iki bin arttı beş yılda ama Kütahya merkez ilçe, yani belediyenin mücavir alanı içerisindeki nüfusu ise her yıl net beş bin artarak şu anda iki yüz yetmiş bine yaklaştı. Dolayısıyla biz yeni yaptığımız altyapı yatırımlarıyla, şehrimize kazandırdığımız ilave yollarla, imar alanlarıyla, sanayi alanlarıyla İslam'ın temel ihtiyaçları olan altyapıyı büyük ölçüde geliştirdik ve yeni iş yerlerinin açımına imkan sağladık. Tabii bir taraftan bu nüfus artışı devam ederken şehir de büyüyor. Şehrin yeni imar alanlarında e, imara açılmış ve imalatı tamamlanmış birçok konut, iş yeri şehrimize kazandırıldı. Bir ay önce İşkur'da İl İstihdam Kurulu toplantımızdaki resmi rakamlar şehrimizin son iki yılda özel istihdam yönünden ciddi anlamda e, gençlerimize ve diğer vatandaşlarımıza iş imkanı bulduğunu, hatta en son e, ay itibariyle e, İşkur'a gelen iş açığı yaklaşık on sekiz bin beş yüz civarında olmasına rağmen bu işle eşleştirilen e, işsiz sayısının bu rakamı tutmadığını, sekiz bin beş yüz dokuz bin ancak buraya işçi yerleştirildiğini, on bine yakın net açığın hala yürürlükte olduğunu söylediler. E, diğer taraftan tabii her yeni açılan iş yeri şehre yeni ek istihdamdır. E, biz ortalama binin üzerinde son geride bıraktığımız dört yılda e, yıllık yeni iş yerlerine imkan sağladık, ruhsat verdik. Dolayısıyla her iş yerinde ortalama beş kişi, tabii bunun yüz elli alan da var, iki kişi çalıştıran da var. beş kişi deseniz beş bin iş yeri çarpı beş kişi, rakam belli. on kişi derseniz daha farklı. Ama bir de belediyenin imkanlarından dolayı yeni açılmış mahallelerde yeni iş yerleri var. Ama benim için çok daha önemlisi asıl lokomotif sektör olan sanayinin gelişme trendi.
Göreve geldiğimizde ve halen yaklaşık on milyon metrekare olan Kütahya merkez sınırlarımız içerisindeki sanayi alanlarımızın yüzde altmış beş oranında genişlemesini sağlayan imar düzenlemeleri yaptık. Yaklaşık beş bin metrekarelik birinci O S B yüzde elli büyüdü. İkinci O S B yine yüzde elli oranında büyüdü. Şehrimizin merkezinde Fuatpaşa mahallemiz sınırları içerisinde olan eski Kütahya sanayi sitemizin riskli alanda olması nedeniyle hemen onu dönüştürülecek eski dört mahalleye ilave olarak sanayi alanı projesiyle İnköy mahallemizin sınırları içerisinde bir milyon yüz elli bin metrekarelik yeni bir sanayi alanı oluşturduk. TOKİ ile yaptığımız işbirliği çerçevesinde ilk etapta e, talepte bulunan beş yüz otuz sanayi iş yerimizi başlattık. İlk etap olarak şu anda imalatı devam ediyor. yüzde doksanlara yaklaştı. E, Mart, Nisan ayı gibi tamamlandığında, hak sahiplerine teslim edildiğinde yeni bir beş yüz otuz iş yeri kazandırmış olacağız. Eski iş yerleri halen eski sanayi sitemizde iki bin otuz üç yılına kadar devam edecek. Çünkü iki bin on üç yılında çıkan Bakanlar Kurulu kararı gereğince yirmi yılda dönüştürülmesine karar verilen bir alan burası. Orada e, gerek şu anda çalışan e, sanayi esnafımız, gerekse yeni yerine geçip orayı kiraya verecek esnaflar, alttan gelen, alttan gelen kalfalara e, usta olarak e, açılacak yeni alanları dikkate aldığımızda e, şu anda on milyon metrekare otuz bir milyon metrekareye çıktı Zafer O S B ile birlikte. Zafer O S B'de altı milyon metrekarelik ilk etapta bir alan doldu. Şimdi sekiz milyon metrekarelik genişleme alanı ile ilgili süreç devam ediyor. on dört milyon metrekaresi oradan geldi. Biz mevcut onu da on altı buçuk milyon metrekareye çıkarttık. Toplamda Kütahya merkez ve merkeze yakın Altıntaş ilçemizle birlikte bir anda sanayi alanları üç katına çıkmış bir şehre kavuştuk. Dolayısıyla bu alanlar gerek mevcutların büyümesi, gerekse yeni ek e, sanayi iş yerleriyle dolduğunda bu şehir artık göç veren değil, belki de nitelikli göç alan bir şehre dönüşecek. Ama asıl e, önemli olan tarafı da şehri zenginleştirecek sanayi sektörünün büyümesi tarafı. E, İnşallah birkaç yıl içerisinde bahsettiğim gelişmeler de olduğunda sanayi sektörü aynı anda diğer sektörleri tetikleyecek. O zaman turizm, turizm alanlarımız devam edecek, daha da büyüyecek. Şu ana kadar neredeyse yalvarıp bir türlü kazandırmakta zorluk çektiğimiz beş yıldızlı otel lafını artık etmeyeceğiz. Allah nasip eder iki bin yirmi dört yılında ilk Kütahya'nın yüz altmış sekiz oda, yaklaşık üç yüz elli yataklı beş yıldızlı oteli faaliyete geçecek. Ondan sonra bir anda Afyon ve diğer illerde olduğu gibi nitelikli yatak kapasitesinin artmasına, dolayısıyla turizm gelirlerinin büyümesine yol açacak yeni dönemi de inşallah hep beraber yaşayacağız.